Son günlerde marketlerde hırsızlık vakalarında ciddi şekilde artış var. Artan gıda fiyatlarıyla birlikte özellikle zincir marketler pahalı gıdaları, ürünleri kilit altına almaya başladılar. Ne acıdır ki bu kilit altına alınan ürünlerden bir tanesi de sütten kesilen veya değişik nedenlerle bebeğini besleyemeyen annelerin kullanmış olduğu devam sütleri veya ek gıda olarak kullanılan mamalar. Yani bir yanda bebeklerimizin hayatta kalabilmek için ihtiyaç duyduğu mamaları kilit altına alıyoruz ve aynı dönemde Türkiye'de mevcut milyonerlere 83 bin kişi ekleniyor. Sizce bu adalet mi? Evet, hepimiz biliyoruz dünya çok ağır bir ekonomik krizden geçiyor. Bu ekonomik kriz salgınla daha da derinleşti. Buna rağmen kimi ülkeler bu süreci gayet iyi yönetiyorlar. Kimi ülkelerde çok kötü. Ne yazık ki Türkiye bu krizi çok kötü yöneten ülkelerin başında geliyor. Salgının yayılmasının, etkisinin büyümesinin önüne geçilemiyor.
Şunu bilmemiz gerekiyor. Her vaka hasta değildir. Çünkü testi pozitif çıktığı halde hiçbir semptom göstermeyenler var. Ve büyük çoğunluğu bunlar oluşturuyor.
Sağlık Bakanı gerçek rakamları halktan gizleyerek suç işliyor ve insanların rehavete kapılmasına neden oluyor. Pandemi öncesinde zaten ekonomik krizi yaşayan ülkemize bir de salgın darbe vuruyor. İşini kaybeden çalışanlar, işine ara veren veya işleri düşen esnaf ve sanatkarlar hayat mücadelesi veriyor. Hükümet ise etkisiz önlemlerle günü kurtarmaya çalışıyor. Çalışan nüfus bir yandan sağlığından endişeli, diğer yandan hayat pahalılığıyla mücadele içinde. Dahası çalışanın işten çıkarılma riski de tüm bunların üstüne tuz biber ekiyor. Genç işsizliği genel işsizliğin içinde çok hızlı bir yükselişte. Hükümet işsizlik hakkında ne düşünüyor? Bunu hiçbirimiz bilmiyoruz. Bütün bu koşullar altında hayatını idame ettirmek zorunda olan halkımıza hükümet yeterince destek vermediği gibi pandemi döneminde yurt dışına 100 milyon TL'yi aşkın nakdi yardım sağlamış. Erdoğan açıkladı. 156 ülkeye ve 11 uluslararası kuruluşa sağlık yardımı yapmış Türkiye.
Kendi ülkesinde vatandaşına bu hastalıktan korunmak için gerekli olan en temel madde olan maskeyi dağıtamayan bir hükümet 156 ülkeye Türk halkının cebinden yardım yapmış. Tunus'a 5 milyon dolar hibe, Filistin hükümetine 5 milyon dolar nakdi katkı, Somali'ye 3.5 milyon dolarlık IMF borcunun ödenmesi gibi. Evet, keşke bu paraları işini kaybeden, intihar eden esnaflarımıza yapsaydınız, sanatkarlarımıza yapsaydınız, işsizlerimize yapsaydınız da bu insanlar hala hayatta olsalardı. Salgın sınırımıza gelene kadar uçuş yasağı ilan etmeyen, maske, temizlik ürünü ve medikal ürünler konusunda gerekli hazırlıkları yapmayan hükümet bir bedava maske bile dağıtamadı. Sağlık Bakanı'nı nedense birileri çok başarılı ilan etti. Neydi? Sağlık Bakanı'nın yaptığı sağlık çalışmasından çok halkla ilişkiler çalışması Twitter üzerinden. Kötü yönetilen süreci gizlenen istatistiklerle başarı hikayesine çevirmeye çalışan bir yönetim anlayışıyla karşı karşıya kaldık. Valiliklerce dağıtılan sosyal yardım paraları salgından doğrudan etkilenen kişi, meslek gruplarına yönelik dağıtılmadı. Bu da bir koordinasyonsuzluk ürünüydü. Dükkanlarının kirasını, işçilerinin maaşını ödeyen esnaf hak ettiği yardımı alamadı. Kredi erteleme talebinde bulunan vatandaşlarımız ertelenen krediler için fahiş, kabul edilemez faiz talepleriyle karşı karşıya kaldılar. Yüz binlerce insan işini kaybetti. Sağlık Bakanı'nın açıkladığı rakamlara göre, ki açıklanan rakamların süreç içerisinde azaldığını gördük. Dünyada salgından en çok etkilenen ülkeler sıralamasında 9. sıradaymışız. Bizim önümüzde ABD, Hindistan, Brezilya ve Rusya gibi nüfusları bizden çok fazla olan ülkeler yer alıyormuş. Amerika Birleşik Devletleri'nin nüfusunun Türkiye'nin 4 katı olduğunu biliyoruz. Hindistan'ın nüfusu Türkiye'nin 17 kat daha fazla. Brezilya'nın nüfusu Türkiye'den 3 kat daha fazla. Rusya'nın nüfusu Türkiye'den 1.8 kat daha fazla. Bütün bu rakamlar düşüldüğünde aslında Türkiye ne yazık ki salgından en fazla etkilenen ülkelerin başında geliyor demektir.
Salgının ortaya çıktığı ve nüfusu Türkiye'nin 17 katı olan Çin'de bile tahribat Türkiye'de olduğu kadar büyük olmadı. Tahribatın en çok olduğu ülkelerden birisi olan ABD'de başkanlık seçimini kazanmasına bir sene önce kesin gözüyle bakılan Trump, salgını doğru yönetemediği için seçimleri kaybetti. Ülkemizde sağlık çalışanlarının özverisine ve Türkiye'nin geçmişten gelen sağlık politikasının oturmuş olmasına rağmen pandemi süreci çok kötü yönetildi ve süreci bu kadar kötü yöneten ilgililerden hiçbirisi istifa etmek lüzumunu hissetmedi. Özverili çalışmalar gösteren, ailesinden, evlatlarından uzak kalan sağlık çalışanlarına müteşekkiriz. Ve bu özverilerinin neticesi olarak kendilerine 3 ayda bir maaş ikramiye verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Halkımızın da benimle aynı kanaati paylaştığına eminim. Umarım hükümet de gereken adımları atar ve sağlık çalışanlarının bu süreçteki hummalı ve riskli çalışmaları için gereken şükran duygusunu gösterir ve gereken ödemeyi yapar. Kendi halkı açken başka ülkelere yardım yapan, kendi ülkesinde maske sıkıntısı ve hijyen ürünleri sıkıntısı çekilirken başka ülkelere maske ve hijyen maddeleri yardımı yapan bir hükümetle karşı karşıyayız maalesef. Bütün bunlara rağmen önümüzdeki süreçte Türkiye'nin hibe şeklinde yardım yapacağı konuşuluyor. Hükümetin ve onların takipçilerinin iyi bildiği bir sözü hatırlatmak isterim. Caminin içi dururken dışı haramdır. Bebeğini emziremeyen ve sütten kesilmiş anneler varken ve marketlerde bu ürünler kilit altına alınmışken her bir kuruşu devletin tasarruf etmesi gerekir. Beslenme çocukların zeka gelişiminde son derece önemli bir faktördür. Halkı fakirliğe mahkum ederek mevcut neslin rızkını çalıyorsunuz. Bari gelecek nesillerin gelişimini elinden almayın. Hibe şeklinde yaptığınız yardımlar, ihale yağdırdığınız beşli çetenin sildiğiniz vergi borçları ve müşteri garantili yaptırdığınız projeler yüzünden evlatlarımız düzgün bir şekilde beslenemiyor. Devam sütü annesi tarafından emzirilemeyen bir bebek için olmazsa olmazdır. Buradan hükümete çağrıda bulunmak istiyorum. Devam sütü özellikle annesi tarafından emzirilemeyen her bebeğe ücretsiz dağıtılmalıdır. Bebeklerin ve çocukların dini, dili, ırkı olmaz. Suriyeli bebekler de bu imkandan yararlandırılmalıdır. Pandemi koşulları ve özellikle işsizlikle boğuşan, açlık çeken hiçbir ebeveyni evladı için mama çalmak zorunda bırakmayın. Devlet böyle bir acize düşmez, düşürülmez.